Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA San Andreas'ın 6. bölümüyleyiz. Arkadaşlar önceki bölümde Big Smoke'la tren kovalamaca görevi yaptık. Oradaki ballaları öldürdük. Şimdi 6. bölümdeyiz. Başlayalım. Şimdi resume diyelim ve bakalım bu görevlerde 3 tane görev dediğim gibi her bölümde öyle yapıyoruz zaten. Bakalım neler olacak. Big Smoke'la en son ballaları öldürmüştük. Ballasları haydi bakalım. Şimdi girmesini bekliyoruz arkadaşlar oyuna. Hadi be, 2 saat girmedi. Heh. Oğlum ben niye hastanedeyim lane? Ben en son evde kaydetmemiş miydim? Neyse abi. Bunun bir önemi yok. Şimdi ananı bacını ya, dur. Lan dur abim ya. Dur dur, şu arabayı çalayım. Hadi abi yürü git. Şimdi gel. Oğlum. Heh. Tamam şöyle gidelim bakalım. Evim evim canım evim canım. Neyse dur. En son arkadaşlar ballaları kovalamıştık. Şimdi abi biz bu görevi yapmamış mıydık ya? Tekrar burada görev istiyor abi benden. Ben bu görevi yapmıştım ya. Neyse dur. Geldik bakalım arkadaşlar. Şöyle koşalım. Yapmamışız galiba. Ne oldu Carl? Big Smoke mu var lan yine? Big Smoke'un evi değil mi bura? Ulan Big Smoke ne yapıyorsun orada? Diyor ki ne haber diyor. İyi Smoke be. Ne olsun takılıp gidiyoruz işte. Rider diyor. Ha, drift mi? Yarışı mı yapacağız? Nereye gitmemi istersin Smoke'cuğum? Dur dur. Şimdi şuradan. Lan oğlum önüme çıkmayın ya. Neyse dur dur dur. Oğlum ne oluyor lan? Bu arabayı iyice sürememeye başladım. Lan bip bip. Korna bip. Diyor ki nothing diyor. Nothing. Nothing. Neyse şimdi bakalım. Şuraya bir park edelim ha. AVM'ye geldik lan. Ne yapacağız bu AVM'de? Vay Smoke sen de işi biliyorsun ha. <laughs> Oğlum karı niye dondu la? Tabi karı böyle daha ayısını görünce. Şaka yaptım Smoke, daha ayısı değilsin. Neyse abi Smoke'u bir GYM'ye götürelim ya. Oğlum biz de öpüşeceğiz galiba. Geç buraları. Ne oluyor lan? Ananı ızdırabını, gelin lan buraya.
Lan karıya yamuk mu yaptınız le? Bizim mahallemize kimsiz le? Lan karı da bana sıkıyor. Benden ne istedin le? Oğlum dur. Oo zengin olduk, paralara bak. Ananı ızdırabını. Ananı bacını. Neyse küfür etmeyeceğim. Abi ya basın gidin ya ananı bacını ya. Ben nasıl kalkacağım? Ha, kalktım. Dur Smoke ya, biraz paraları toplayalım. O zıplama hangi tuştu? Ben de iyice oyunu unuttum ha. Tamam lan Smoke, boş yapma, geldim. Niye eğilmiyor bu karaktersiz CJ? Neyse. Smoke. Dur. Heh. Sık şunları sık. Bunlar kafir. Bunları sıkmamız lazım. Smoke. Hadi gidelim Big Smoke. Evet. Bu popolu adamlara sıktık. Neyse küfür etmeyeceğim. Oğlum sıkmayın lan, öleceğim dur. Topla şu silahı, topla. Değiş tokuş evet. Değiş tokuş he. Bu silah daha güzel çünkü. Smoke dur. Lan paraları toplayacaktım ya. Neyse motor. Yine tren kovalamaca görevi yapmayalım ha. He bu sefer Smoke sürüyor motoru, güzel. Ben güzel nişancıyımdır Smoke. Senin gibi amele değiliz. Ay pardon acemi, yanlış dedim. Oğlum ya Allah. Aha dur adamları vuracağım. Oğlum çok zor lan. Nasıl yapacağım bunu? Oğlum çok zor oyun. Ha sınırsız mermimiz var. Sıkıntı yok. Dur. Gel lan buraya oğlum art. Lan arabalar patlıyor. Smoke. Heh. Şu adamları. Ah. Dur. Aha bir tanesi öldü galiba. Oğlum ekran çok şey kayıyor ya. Ha bıraktılar peşimizi. Bırakmadılar galiba. Oğlum önümüzde adam var dur. Lan niye durdun? Otizmli. Niye sıkmıyor? Aa, öldürdüm bir tanesini. Lan Smoke bassana oğlum, öleceğiz. Dur arkama bakayım, arkama. Arkamdan birçok davetsiz misafir geliyor. Smoke sıkalım şunlara. Lan. Tam bir tanesi öldü. Oğlum bayağı bir geldi. Bunlar Ballas çetesi galiba. Ulan mafyaya da benziyor. Ulan Smoke yine kimlere bulaştın? Zaten bu Smoke'tan ben de şüphelenmeye başlamıştım. Son günlerde bir garip davranıyor. Oğlum ne oluyor lan, üstümüze araba düşecek. Smoke kaçalım. Oğlum vallahi tehlikeli şeyler oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Arabaya mı sıkacağım? Smoke arabaya mı sıkayım? Big Smoke. Dur. Dur le. Geberin le. Aha bir tane söyle. Bayağı bir ölüyorduk aga. Şu an az kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi abi ölsenize ya. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Tamam. O shit diyor. Olamaz, kahretsin diyor. Oğlum arkamızdan geliyorlar. Oho! Aşiret geldi lan. Dur oğlum. Oh, ananı avradını, az kalsın ölüyorduk. Dur oğlum. Zaten mermimiz sınırsız, sıkıntı yok. Ölsene. Oğlum kaç el sıktım? Ha öldü tamam. Şurada da adam var. Hadi CJ sık şunlara. Oğlum ben hiç tutturamıyorum ki. Tamam şimdi tutturdum galiba. Aha tamam. Oğlum bizi orada kapana sıkıştılar. Oha! Çok havalı bir sahne lan. Dur dur. Lan oğlum şurada adam var. Smoke. Smoke. Aha. Tamam. Sıkıntı yok. Geliyorlar. Gelmeyin le. Smoke tamam ayarlayacağız birader. Oğlum biz tünele mi girdik? Nasıl bir tünel bura? Oğlum bisikletimizin canı bitmek üzere bu arada. Adamları acilen öldürmem lazım. Galiba bisikletimizin canı bittiği zaman kaybediyoruz. Ya kaçalım ya, bir yerde pusalım. Smoke böyle olmaz. Bitti mi lan görev? İndi motordan. Tamam abi geç geç geç. Gitti lan, nereye gidiyorsun? Aa görev bitmiş. Şuradan bir araba araklayalım. Merhaba gel öpüşelim. Evet. Öper misin beni? Gel. Şş, gel bakayım hatun. Ne şaka yaptım. Hadi gidelim ya, boş ver. Oğlum niye kalkmıyor bu otizmli ya? He tamam. Şimdi. Tamam. Şu arabayı bir araklayalım aga. Abi haritada kupa diye bir şey var. Kupa ne lan? Kupanın oraya gidelim mi? Oğlum nasıl çıkacağım bu arada buradan ya? Kapanı çıkıştık. Oğlum nasıl çıkacağım ben buradan le? Neyse şuradanmış tamam. Oğlum sahil yoluna geldik. Oğlum ben buradan gitmeyeceğim ya. Şöyle bir dönelim aga. Domates. Yatayım şöyle. Oy başım ağrıyor. Dönüyor. Oy oy. Şimdi şöyle. Tam Rider. Aa eve gelmişiz le. Oyunu kaydedelim o zaman. Şurada araba dursun aga. Tamam dur. Zıplasana lan. Niye zıplamıyor bu? Zıpla. Vallahi zıplamıyor. Zıplasana lan. Adam zıplamıyor, ne yapacağız? Niye zıplamadı? Aa zıplamadı. Oğlum de aşağıdan mı dolanacağım ya? Aha. Şuradan gir tamam. Heh, mahallemize geldik ya. Oh be ya. Hoppa.
Dur la, araba bizim olur, dur. Güzel arabaymış bu. Bunu şey yapmayalım. Biraz kapısı kırıldı ama olsun. Sıkıntı değil. Bu araba bizim olsun, güzel arabaymış. He, garajımızda full araba varmış. İyi. Bu arabayı buraya koyuyorum, isteyen alır, tamam. İn arabadan. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Neyse tamam, gidelim. Evime gireyim ya, canım evim. Heh, girdim eve. Şimdi arkadaşlar oyunu kaydedip çıkacağız tekrar. Şöyle evet. Yes. Ok tamam. Kaydettik. Evet. Haydi çıkalım evden. Şimdi Ryder Bey'in o yine hırsızlık yaptırmaz inşallah. Ha, hırsızlık yaptırmayacak. Ulan puro mu içiyorsun le? Adamın keyfine bak. Puro içiyor. Lan puro içmeyi bırak lan. Şerefsiz. Diyor ki ne yapıyorsun la? Diyor ki ben okulu bitirdim diyor. He aferin. İyi bok yedin. Şaka yaptım neyse. Evet Ryder okulu bitirdin. Peki meslek olarak ne oldun kardeşim? Vallahi diyor ki lisede bana köpek derlerdi diyor. E köpeksin zaten Ryder, çok doğru demişler. Ne şaka yaptım. Ha dahi diyorlarmış, köpek değil he. Çok daha iyi adamsın Ryder diye. Oğlum yine hırsızlık yaptıracak ya, istemiyorum be. Oğlum hırsızlık yaptıracak yine ya. Oğlum niye gitmiyor bu he? Arkadaşlar ben gidip geleyim. Evet arkadaşlar nihayet görev yerine geldik. Şimdi şuraya bir park edelim bakalım. <clears throat> Tamam abi geç ya, araba gidiyor oradan, tamam biz de onun peşindeyiz. Abi şimdi ne oluyor öyle? Dur. He. Ölmemek için yanımıza adam akıllı bir silah alalım dur. Uzi olur, Uzi'yi severim. Asker bey beni içeri alır mısınız? Çıksana lan özürlü. Ne şaka yaptım. Ağzına sıçtım. Dur le. Ya, Ryder'ı mı getireceğim oraya? Ha kendisi gelir. Vur şuna. Bu boşuna mermi harcamayak. Zormuş. Oğlum ya nerede asker? Ryder biraz sen de öldürür müsün? Dur tamam öldürdük. Güzel. Başka bir tane sıkıyorum abi. Ne yapmam gerek? Kutu mu taşıyacağım? Ulan Ryder sen daha önce mal çalarsın ha. Neyse. Oğlum asker mi sıkıyor? Asker bey ne yapıyorsunuz? Lan. Oğlum öleceğim. Lan özürlü karaktersiz CJ ne yapıyorsun?
E canım az ne yapacağım? Öleceğim. Lan konuştukça burnumdan geliyor. Ne oluyor lan? Ben de mutasyon geçirmek üzereyim. Right. Evet. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, son kutuyu da koyuyoruz ama canımız çok az. Az önce video kaydı dururken birçok asker geldi. Vallahi az kalsın öldüreceklerdi ama öldürdüm onları. İnşallah asker gelmez de yapar şu görevi. Tamam, bunu da koyalım bakalım. Hızlıca arabaya binip kaçalım. Hadi Ryder kaçalım. Kaçalım. Lan ona değil, otizmli buna. Hay kafana sıçayım. Lan ne? Ne? Nasıl daha fazla kutu var? Nerede? Yok ki kutu lan burada. Ryder? Bir dakika. Yo. Ne? Hayır. Kutuları şimdi gördüm arkadaşlar. Heh, buradaymış. Abi askerler rahat bırakmıyor ki, dur. Bir vur şunu. Heh. Evet, hafta asker var ya. Askeriye bölgeden mal çalıyoruz, o yüzden olabilir. E tabi mantıken öyle olması lazım. Öyle zaten. Neyse Ryder biraz daha dayan. Hemen şunu. Heh. Son bir tane kaldı. Sonra gidiyoruz Ryder, tamam mı? Biraz daha dayan. Koşun benim, aferin. Hadi bakayım. Bak bak bak, yine geliyor ya. Öldür. Geber lan. Neyse. Daha bir şey gelmeyeyim. Oğlum bunu askeriye jip tank sandım la. Bir an bokuma karıştı valla. Öyle bir şeyler oldu yani. Hadi adam akıl dur yerinde, gideceğiz işte. Dur. Hadi sen oğlum. Hadi Allah aşkına gidelim. Ha bin şu arabaya lan geri zekalı.
Tamam lan biniyoruz. Boklaşma Ryder. Ne şaka yaptım. Tövbe tövbe. Lan bas Ryder bas, askerler geliyor bas. Oh be kaçtık be. Oh be. Haydi gidelim bakalım arkadaşlar. <clears throat> Oğlum önüme araba çıktı ha. Şöyle oğlum oha. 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 Evet. Şimdi. He, malları oraya getireceğiz tamam. Haritada gösterilen kısma gidelim. Oğlum araba bayağı hoptek oynuyor ya. Niye öyle oluyor anlamadım. Neyse şimdik. Oğlum alt tarafta kaldı ya. Ha, eve götüreceğiz de. Abi siz nasıl şoförsünüz ya? Kasaptan mı aldınız ehliyeti? Ya şekil. Ya siz. Lan! Lan! Hayır. Hayır. Arabam patlayacak. Hayır. Hayır. Olamaz. Ay ağzına sıçayım. Oğlum bokum bokuma karıştı le. Oğlum arkama bakamıyorum ben. Kamera. He, bu kamera açısını ayarlıyor. Ya abi bip bip ya. Oğlum Ryder ne yapıyorsun sen orada? Adamı kutuları niye atıyorsun? Otizmli. Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya. Tamam geldik. Oğlum nasıl gireceğim lan buraya? Bina var burada. Binanın içine mi gireyim? Ya ananı. Oğlum. Ryder delirtmedi be. Polis bey. Heh dur. Oğlum ne yapacağız ya? Kutuları nereye koyacağım ben? He, arada sokak varmış ya. Oraya gir. Şuraya girmemi istiyor. Ben de diyorum nereye koyacağız abi? Oğlum daracık yere nasıl gireyim ben? Ya tamam girdik. Heh. Ha burası silahçı değil mi lan? Biz buraya gelmiştik. Silah denemesi yapmak için. Oğlum racon mu kesiyorsunuz le? Oğlum bunlar bizim takımdan mı acaba? Bitti mi görev abi? Bitsin artık ha. Oh be. Oh be dünya varmış. Arkadaşlar bu bölüm maalesef iki görev yaptık. Üçüncü bölümde ay pardon işte 7. Abi dur şu arabayı çalalım ilk önce, ondan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar lan polis bey ya, kafayı yemek üzere. Lan ananı. Oğlum küfür edeceğim ha. Sinirlenmeye başladım. Neyse arkadaşlar 7. bölümde 3 tane görev yapacağız. Ama 6. bölüm kısmet 2 görevmiş arkadaşlar. Bu sopalı manyak kadını ezelim. Neyse arkadaşlar aslında 3 görev yapacaktım ama arkadaşlar kısmet 2 görevmiş. Bir dahaki bölümde 3 görev yaparız. Bu bölüm 2 görev oldu, kusura bakmayın. Bir dahaki bölümde 3 görev. Haydi bakalım. <coughs> Polis görmeden eve... Ya çık şuraya. Otizmli ya. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Ah polis. Polis girmez ki eve, neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle kaydet abi ya. Yeter artık ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz.